Selam. Öncelikle saat şu an 8:59'du. Şu an 9 oldu arkadaşlar. Manyak gibi sabahın köründe kalkıp dedim ki benim video çekmem lazım. Çünkü yarın bir İstanbul'a gideceğim birkaç günlüğüne ve <laughs> şu an bu videoyu çekmek için son şansım. Çünkü kamerayı, işte ekipmanları falan İstanbul'a götürüp geri getirmeyi asla istemiyorum. O yüzden şu anda hava bile aydınlanmadı sayılır. Yani güneş çıkmadı en azından. Ve o yüzden şu an karanlık bir video izliyorsunuz biraz daha. Yani aslında aydınlık çünkü ışığım var ama gözlüğümün gölgeleri falan şuraya düşüyor olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Şu an monitörden izlemiyorum. <laughs> O yüzden çok çok özür dilerim hepinizden. Ama bugün bu videoyu çekmek istedim. Çünkü bir de hafta sonuna yetiştirmek istedim. Hemen böyle izleyebilin diye. Çünkü ben artık cumartesi ve pazar günleri video yayınlıyor olacağım. Saat 17 veya 18.00'da kontrol edersiniz. Bugünkü kitabımız çok farklı bir kitap. Sarhoş Felsefesi'nden bahsedeceğim. O kadar beyaz ki kitap görünmüyor az önceki arka planında. Şöyle göstereyim. Sarhoş Felsefesi'nden bahsedeceğiz bugün. Kitapta Zafer isimli bir karakterimiz var ve Zafer'in sesinin yaşadığı düzensizliği ve çürümüşlük halini okuyoruz. Zafer memnun olmadığı bir hayatı yaşıyor. Kayınbabasıyla araları kötü, karısını seviyor mu yoksa sevmiyor mu emin değiliz ve gerçekten hani her şeyiyle o yaşadığı hayata ait bir karakter değil. Ama tabii ki de yani eşinin babası ve eşi tabii ki de onların gözüne girmek istiyor ve bir gün eşinin babası yani kayınbabası gelip ona bir iş teklifi ettiğinde bak böyle böyle bir iş varmış birlikte çalışsak çok güzel olur dediğinde Zafer anlık bir gaflete düşüyor ve onların gözüne girebilmek için belki de bu işi kabul ediyor. Aslında onun olayı trampet. Trampet çalması gereken bir karakterimize trompet veriyorlar ve sonrasında da olaylar gerçekten çok değişik, karışık bir hale geliyor. Eline ait olmayan bir çalgı olduğu için o tabii ki de her şeyi batırıyor ve batırmasının hikayesi çok değişik bir hikaye. Okudukça zaten diyeceksiniz ki ne oluyor, ne okuyorum şu an ben. Gerçekten sayfa bir süre sonra kitaptaki bazı sayfalar o kadar çok karışıyor ki hani ben oturtmakta çok zorlandım. Hani bazen olur ya böyle bir sayfayı okursunuz, arka sayfaya geçersiniz, sonra ön sayfada okuduğunuz hiçbir şey anlamadığınız için ön sayfaya geri dönersiniz. Öyle bir chapter yani bölümü var gerçekten, hani yaklaşık bir 20 sayfaya falan tekabül ediyor ama o bölümde beynim yandı. O kadar felsefik bir kitap ki gerçekten hani okurken durup ne oldu deyip bir daha dönmeniz <laughs> gerekebiliyor. Aslında kayınbabasının sırf bir sözünü dinledi ve onunla ilgili bir şey yapmak istedi. Güzel bir şey olsun istediği için aslında belaya bulaşıyor Zafer ve biz bunları okuyoruz. Evsizlerle irtibata geçiyor. Onlar ona bir şeyler öğretiyor. Değişik bir kitap. Gerçekten hani her şeyiyle Değişik bir kitap, okuduğunuzda anlarsınız. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. O dediğim 20 sayfalık kaybolduğumuz bölüm gerçekten yine de akıcıydı kitap. Çok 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 akıcı ve eşi benzeri bulunmayacak bir kitap. Çünkü böyle hani çok felsefik ve böyle çok sıkıcı bir kitapmış gibi durup aslında hiç sıkıcı olmayan da bir kitap. Sizi sarıyor çünkü Zafer o kadar böyle bela paratoneri bir insan ki onu izlerken gerçekten diyorsunuz ki ne oluyor, niye böyle bir şeye girişti? Ve sonrasında da diyorsunuz ki aa tamam giriştim madem izleyelim. Gerçekten değişik bir kitap. Okuduğunuz zaman anlarsınız. Ben niye bu elime geçirdim bu kitabı? Şöyle devam edeyim çünkü burada görünmüyor. <laughs> Gerçekten okurken bana çok farklı düşünceleri entegre etti. O yüzden ben bu kitabı çok sevdim. Zaten çok da hani böyle kalın bir kitap sayılmaz. Çok ince de bir kitap sayılmaz. Şöyle bir kalınlığı var. Gayet yeterli. Almak isterseniz Kitapyurdu doğrudan yayıncılığın yayın evinden çıkmış bir kitap. Yine size linkini aşağıya bırakırım. Sinan Kocaman da yazarı. Ama zaten linki aşağıda olacağı için kitabı kolayca bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben olsam yerinizde bu videoyu kapattıktan sonra bir kitabı alırdım. Çünkü sizi farklı bir dünya bekliyor. Eşi benzeri bulunmayan bir kitap bekliyor. O yüzden bir şans verin derim bence. Hani böyle çok şey, bela kitabıymış gibi. Hani bazı karakterler belayı çeker ve komik olduğu için okuruz falan ya. Hayır, bu daha derin bir kitap. Belayı çekiyor karakterimiz ama onun derinliğini okurken fark ediyorsunuz. Umarım bu video böyle çok karanlık bir atmosfere <laughs> falan sahip olmamıştır. Umarım da sizi rahatsız eden böyle görüntüde herhangi bir şey olmamıştır. Tek dileğim o şu an gerçekten. Sizlere bir sorum var bu arada. Aşağıya bana çok çok böyle çekmemi istediğiniz video içeriklerini yazmanızı istiyorum. Eğer bunu yaparsanız bu arada sizi gizli bir sürprize davet etmiş olacağım. Gizli bir sürpriz olacak sizin için. Birkaç videomda, şu an gelecek olan birkaç videomda bu sürpriz için böyle yorumları ayıklıyor olacağım. Seçeceğim yani. Çünkü gerçekten değişik bir şey yapmayı planlıyorum. Onu da beklemede kalabilirsiniz. Yorum yapmanız o yüzden önemli. Çünkü sizi değişik bir şeye sevk edecek bu yorumlar. Çok da böyle gizemli konuşarak bu videoyu kapatmak güzel oldu <laughs> gerçekten. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.